Negatif enerjiyi temizlemek için en iyi uçucu yağlar. Negatif enerji denildiğinde ilk akla gelen nazardır. Nazar, negatif düşünce enerjisinin bakışla ve düşünceyle maddeye aktarılmasından doğan bir olaydır. Düşünce niyeti pozitif yönde etkileyebildiği gibi negatif olarak da etkileyebilir. Nazar da bir tür elektrik ve enerji titreşimidir. İnsanın olduğu her yerde yoğun bir enerji akışı vardır ve enerji akışları modumuzu, duygularımızı etkiler. Düşünceler de elektrik yüklü olduğundan mekanda bulutlar halinde negatiflikler bırakır. Bir mekanda yapılan kötü bir telefon konuşması, hararetli bir tartışma, yaşanan üzüntü ya da depresyon odada iz bırakır. Bu bir elektrik yüküdür ve dalga dalga yayılır. O sinyalleri de duvarlar, tavanlar, mobilyalar alır. Diyelim ki aile ziyaretine gittik. Biz gelmeden hemen önce evde bir tartışma yaşanmışsa bu bizi de etkiler. Bu duygular havada ağır bir elektrik yükü bırakır. Bu durum otel odaları için de geçerlidir. Bu nedenle Orta Doğu ve Afrika otellerinde genelde müşteriler ayrılır ayrılmaz odalara enerji temizliği için şifalı taşlar konulur, tütsüler yakılır. Peki yaşadığımız alanın negatif enerji yüklü olduğunu nasıl anlarız? Evde çok eşya bulunması da enerjiyi olumsuz etkiler. Atılması gereken eşyalar enerjiyi sıkıştırır. Mutlu bir yaşam için negatif enerjilerden mümkün olduğunca uzak durun. Aşağıda negatif enerjileri arındırmaya yardımcı olabilecek ve güzel bir dinlenme için zihninizi, bedeninizi ve ruhunuzu sıfırlamaya yardımcı olabilecek esansiyel yağlar bulunmaktadır. Nane esansiyel yağı. Nane esansiyel yağının taze ve canlandırıcı aroması zihin ve beden için canlandırıcı ve tedavi edicidir. Bir difüzörde tek başına veya bir karışım halinde kullanıldığında evinizdeki bir alanı arındırmaya yardımcı olur. Bergamot esansiyel yağı. Bergamot esansiyel yağının narenciye ve tatlı aroması yatıştırıcıdır ve bize sorunlarımızın uzaklaşmasına izin vermek için alan sağlar. Bergamot yağının faydaları arasında öfke, stres ve keder zamanlarında sinir sistemini desteklemeye yardımcı olduğu bilinmektedir. Ylang ylang esansiyel yağı. Ylang ylang esansiyel yağı rahatlık ve neşe duygularını teşvik eder. Aynı anda kalp atış hızını düşürür, ruh halinizi iyileştirir ve rahatlamayı destekler. Ylang ylang'ı teneffüs etmek olumsuz duyguların serbest bırakılmasına, stresin azaltılmasına ve doğal bir kaygı ve depresyon ilacı görevi görmesine yardımcı olur. Fesleğen esansiyel yağı. Fesleğen esansiyel yağının tatlı ve otsu kokusu melankolik ruhlara ve yorgun zihinlere bir armağandır. Bu iç ısıtan yağ kararsızlık zamanlarında düşünceleri netleştirir ve çok fazla stresin zihinsel ve ruhsal yorgunluğa neden olduğu durumlarda bizi destekler.
Mandalina Esansiyel Yağı. Mandalina esansiyel yağı, tahriş, öfke ve endişe duygularını bastırmaya yardımcı olur. Tatlı aroması canlandırıcı bir arınma sağlarken aynı zamanda sakinlik hissi verecektir. Zihninizden ağır düşünceleri kaldıran mandalina ile daha hafif ve odaklanmış hissedeceksiniz. Negatif enerjiyi zihninizden veya alanınızdan temizlemek için bu uçucu yağları nasıl kullanmayı seçeceğiniz tamamen sizin kontrolünüzdedir. Devam eden bir etkiye sahip olmak için dağıtılabilir, topikal olarak uygulayabilir veya günlük ritüeller oluşturabilirsiniz. Negatif enerjileri temizlemek kolay bir çözüm olmasa da rutininize veya meditatif uygulamalarınız sırasında bir yardım eli olarak kullanabilirsiniz. Ürünlerimizi w w w nokta lofty t r nokta com adresinden ve Trendyol Lofty mağazamızdan temin edebilirsiniz. Ayrıca kampanyalardan ve indirimlerden haberdar olabilmek için sosyal medya hesaplarımızı ve YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz.